Yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle aşamalı kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sorun var. Bu amına koyduğumun liginden çıkamıyorum. Yeter. İlk maçımıza şöyle serice geçelim. Böyle domaltacağımız rakipleri erkenden bulalım. Abi bu kadar mı böyle cenabet saçma salak bir lig oluyor? Ulan Efsanevi 3 ile Efsanevi 2 arasında bir gidip gidip geliyorum, yeter. Anladın mı? Her neyse, bu rakipteki Sema YT Sema 11 karşıya gel, pardon, yanıma gelmiş daha öncesinde. Yenmiş miydik, yenilmiş miydik hatırlamıyorum ama karşıya geldiyse domaltmamız üstümüze vazifedir demek. Haydi bakalım, ilk maçımızda şöyle ilk seçim hakkı da bizdeymiş. Abi bu ligden hani gerçekten ben her sezon bunu yaşıyorum. Efsanevi liginde böyle takılıp duruyorum. Bilmiyorum size de oluyor mu? Hani efsanevi tam takılıyorsun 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 ama en son master'ı atıyorum tabii, o ayrı da. Kerem buradan Byron'ı seçersen 10 numara olur gerçekten. Her sezon master atıyoruz abi ama yeter yani, ben biraz master üstünde yayın yapmak istiyorum, anladınız mı arkadaşlar? O yüzden bugün içinde veya yarın içerisinde master olursam kasacağım. 10 numara olur, master yayınları da gelir. Bu haftalık tatilde sizin için de iyi olur hem. Onun dışında videoya şöyle güzelden 300 like gelirse arkadaşlar şey kararı aldım. Bu tatil boyunca her gün yayın açacağım, evet. Artık sabah öğlen 12'den akşam 5'e kadar veya 4'e kadar bilmiyorum, olabilir. Süreleri önemli. Süreleri ben boş olduğum zamanlarda açacağım, onu söyleyeyim ama 300 like gelirse derim ki millet de istiyor demek ki açmalıyız. Hadi bakalım. Bana Carl önerisi geliyor ama rakip Angelo almış, bir de Brock almış. İlginç seçimler abi. Buradan rakip çok böyle agresif değil, böyle nişancı karakter seçtikleri için ben de biraz agresif bir karakter seçtim burada, Kaze gibi. Bizim adam direkt Nani seçti. Niye acaba? Piper alacağına falan mı inandı rakibin aslında ama bilemedim. Bakalım rakip ne alır, Bumi. Gerçekten böyle sikko bir isim yani. Sana hani para verse, 200 TL verseler ismini şu yapar mısın? Yaparım. Öyle bir isim gibi geldi bana. Derken Byron'a değişelim abi. Byron oynamasını sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Çünkü güzel. Baksana şu atırsız tipe. Bıyıklara bak. Bıyıklar boyadan amına koyayım. Makyaj yapmış. Sakallar harbi sakal, bıyıklar neyse çok da önemli. Bak neyse bir şey demeyeceğim. Kötü bir şeyler diyecektim, demeyeceğim arkadaşlar. Şimdi video daha başındayız. İkinci dakikadayız. İhtar yemeyelim. Şimdi bakıyorum şöyle profillere, tamam rakipte korkutucu elemanlar var gibi, iki tane master var, o biraz tehlikeli. Bizim Sema acaba Türk mü lan? Olabilir mi? Bilemedim çünkü ismi bir garip. Her neyse. Şöyle bir aksu amına koyayım ama dikkat. Sola gidelim abi, bizi yemesin oradan Brock Brock. Brock aksesuar bassaydı orada yok olurduk da aksesuarı o kırmak için kullandı ya, o yüzden elinde yok şu an. Her neyse, bu arada arkadaşlar bakmayın şey olduğuna. Bu cenabetlikten çıkamadım ben. Maçları profesyonelce oynayacağız. İzleyin. Bak göründün mü bro salak. <laughs> Kendi de orna kırdı amına koydum. Bu adam falan burada işte. Bu adam işte arada yanımıza geliyor. Kaybediyoruz bu adam yanımıza gelince. Bizim soldan Kerem baya iyi pusuyor bu arada. Rakipten mal mı ki kontrol etmiyor acaba bilmiyorum ama. Şöyle bir vuralım abi. Bu rakip nerede? Azıcık şöyle kenarda duruyorum ki Brock şu dümenden 2-3 tane sıktığında buraya böyle kolpadan hemen hasar yemeyelim, anladınız mı? Güzel, yalnız Kerem'e döşüyorlar mı? Kerem ölme. Evet bravo, tüm hepsini kaçırdım, mükemmelim gerçekten. Kerem öldü. Ah be Kerem, yani erkendin gençtin, yapacak bir şey yok ama.
Şöyle bir yani elimden geldiğine ardıma koymadım ama yine de bizi buradan domaltacaklar gibi geliyor. Bakalım bizim buradan eleman zaten hiçbir şey yapamaz. Evet. Hep bu, hep aynı şey amına koyayım. Biz oynuyoruz, yanımızdakiler niyeyse böyle bizim oynamamızı seviyorlar mı? Bizim oynamamızı görmek için kendileri oynamıyor mu bilmiyorum ama. Dümenden bir haksızlık var kardeşim bu liglerde. Bizim adam ölecek yine. Ölmedi. Helal, iyi kaçtı lan. Helal olsun. Birine vursam ulti kasacağım. Şöyle derken aman diyeyim. Abi ama sokacağım ama ya. Ne bu ya? Neyse 2v2 hadi. Ah lan o. Ah oğlum Xerox. Neler yapıyorsun sen öyle ya? Heyecanlı herhalde oldu. İlk defa mı bu liglere çıkıyor artık bilmiyorum da. Abi millet çok heyecan yapıyor burada. Bir de maalesef hani lig düşük olduğu için hem oyunculuk bakımından hem de oyun bilgisi açısından, ne bileyim kom seçimleri açısından bok gibi bir lig efsanevi. Ya her şeyi kendin yapman lazım burada kasmak istiyorsan, öyle söyleyeyim yani. Baksana onun dışında hani saçma sapan oyun izlediniz az önce mesela, ne izlediniz anladım. Mesela rakipler o kadar bize nasıl gelebildi? Bizim adamlar neyin 31'ini çekiyor da adamlar bu kadar geliyor bilemedim. Her neyse. Çok da yüklenmek istemiyorum. Devam edelim biz yine. Brock kırmıştır, ortaya geliyordur. Angelo şuradan vurur hatta. Aynen vurdu abi. Rakipler de NPC yap aynı hareketleri tekrarlıyorlar. O yüzden kolay olabiliyor bazen. Kerem. Ölmesen. Tamam güzel. Canlıyım şöyle 1-2 dümenden. Brock'a bir tane şöyle. Aha bu adam niye vurdu lan? Bu adam niye vurdu oğlum? Bu adam orada mıymış? Allah Allah, farkında değilim. Allah'ım birini korusam diğeri ölüyor. Devam edelim biz. Elimizden gelince hiper kasmaya çalışalım, başlayalım diyeceğim. Brock aynen oradan ultisi geldi. Geri kaçalım abi. Sağdan gidelim biz. Ya ne yapıyorsunuz lan siz amına koyayım? Tövbe ya, bir şey demek istemiyorum Türk oldukları için ama yani ulan oyuna dün falan başladık. Bu ne böyle ya? Lan 6 yıldır oynuyorum. Bazılarının hesaplarına bakıyorum, benden eski amına koyayım. Adamlar 7-8 yıldır oynuyor. Ne koyayım, millet daha dün başlamış gibi oynuyor şu oyuna ya. Ya nasıl bu kadar bilgisiz olabilirsin oğlum ya? Tamam. Bu sefer agresif oynayacağım. Sikerim. Az önce full defans yapıyorduk. Bir sike yaramadı. Azıcık agresifleşelim. Kazanacağız agresifleşirsek çünkü. Ona vursam mı? Abi yok. Sikerim. Ultiyi ota basacaktım. Basmadım, adamın zıplaması vardır diye. O da hiç kullanmadığı için bilemedim ya. Zıplaması var mı yok mu? Bizi domalttılar. Bravo, evet. Çok güzel. Bizim adamlar hiçbir iş yapmadı bu arada. Onu da söyleyeyim, katayım yani, ekleyeyim. Zaten göreceğiz şimdi. Mükemmel bir tayfa amına koyayım. 10 numara. Zeki elemanların olduğu tamamen. Eksi 73. Peki abi. Yaşanmamış gibi. Hadi bakalım. Diğer ele geçtik. Taş madeni. Hiç yaşanmamış gibi. Şu an profesyonel bir şekilde başlayacağız abi oynamaya. Hani oyuna giriyorum aşamalıya, tamam mı? Böyle ulan aşamalı oynayalım falan filan bilmem, insanın içine şey geliyor. Bir istek geliyor, anladınız mı? Zaten biliyorsunuzdur bu isteği. Geliyor insanın içine bu. Giriyorsun. Bak şu seçim ekranına geldiğin anda her şey bir anda bitiveriyor. Ya sikerim aşamalısını oluyor insan. Neyse burada öncelikle Mina ilk seçim tamam, banlamayalım. İlk seçim bizde. Finx'i değil de abi Jeong'u Jeyong'u da banlamayalım. Maple'ı banlamayalım. Maple neredeydi? Destansıydı mi? Ona koyayım, banlayamadım. Ama Maple'ı zaten banlamışlar. Tamam, biz de Draco'yu Yo, Draco değil. Jeyong da fena değil aslında. Tamam. Mina banla ama Mina yerine ne alınabilir ilk seçimden? Şöyle bakıyorum. Janet olur gibi. Janet'ı da almam ama adam bir aldı direkt. Şimdi rakip Charlie alır. Charlie alırsa biz buradan Byron da açıkmış bu arada. Byron da alınabilir de. Neyse bir tamam okey mid yani. Rakip Charlie alır. Rakip Charlie alırsa biz de buradan Carl alabiliriz. Onu söyleyeyim. Onun için Amber da alabiliriz. Belli olmaz. Yani rakip böyle Kenji seç gel, Kenji seçerse de Amber alırız da. Yani Cordelius falan seçmediği sürece seçerse de alabiliriz. Derken adam Carl aldı. Charlie ama gelmesi lazım gibi rakipte. Yani gelmeden olmaz çünkü B'yi neyle savunacaklar? Yani B'ye karşı neyle oynayacaklar, o sıkıntı rakip için. Ne oynarlar acaba? Düşünüyorum şöyle abi. Bir şey de seçmiyorlar aslında ama çok bekliyor çünkü hani alınacak belli başlı karakter var. Charlie alacaksın veya Ruffs alacaksın burada. Ruffs alabilir bak. Ruffs şu an aklıma geldi derken almıyor rakip. Ya dediğim gibi işte Master üstü olsaydık ben bunların hepsini tahmin ederdim. Neyse şimdi Cordelius öneriyor. Cordelius kesinlikle almayacağım. Alan maldır yani. O yüzden gideceğim ben buradan Ruffs alacağım ki nerede Ruffs abi? Ruffs banlı mı lan? Banlı falan. Oğlum bu Ruffs ne köpek bu, nerede amına koyayım? Desnans falan mı ya? Ya bu amına koydum bu Ruffs nerede ya? Buradaymış. Hay amına koyayım. Abi çıldıracağım ya. Neyse Allah'tan böyle Cordelius da kötü karakter değil, onu da söyleyeyim. Cordelius da iyi karakter, kötü karakter değil. Ya bu isimleri gerçekten ya 95 karakter be kardeşim, bulunmuyor be. Vallahi bulunmuyor, billahi bulunmuyor. Bulamıyoruz ya. Ulan karakter gözümün önünde, hani belki siz gördünüz, bana sövdünüz orada hatta. Ulan burada amına koydum nasıl görmüyorsun falan filan diyebilirsiniz orada aslında. Haklısınız da. Olmuyor, ben göremiyorum çünkü ben oyunun içindeyim amına koyayım. Burada 50 tane şey var ya. 90 karakter var kardeşim, hangisine biz bakacağız ya. Tamam. Burada biraz takılalım abi. Elim aksesuarda. Carl oradan çaktırmadan vuruyor. Beni araya alacaklar burada. Çok güzel. İki tane dodge attım dümenden hemen hızlıca. Carl artık daldı. Evet daldı, bekledi. Ultisini kastı ve daldı. Mükemmel abi. Ultiyi de çok hızlı verdik. Neyse ultimiz var abi. Sakinleşelim. Kendimize maçımıza odaklanalım şöyle. Oli oradan dalıyor. Alamamış. Peki tamam abi. Zaten alışkınız. Dikkat edelim. Tamam. Onu ultimi aldım ama dalmayacağım. Yukarıda dursam benim için daha iyi. Tamam. Takılıyorum burada. Güzel, bana vuramıyor. Bak bu kadar da mal bir oyuncu bu yani. Peki. O nasıl oldu lan? Adamın kalkanı var. Bunu da alayım şuradan. Güzel. Oğlum o nasıl oldu? İlginç harbi. Harbi ilginç yani. Aha Lily. Ama vuraydım birine çok iyi olacaktı. Adam oradan bir şey yapar mı? Yok. Aha Lily öldü, çok iyi. Tamam abi dur, odaklanmamız lazım artık. Oynamamız lazım. Oynamaya başlamamız lazım. Tamam bizim adam öldü. Sorun yok.
Tamam, bunu aldım, öldürmeyeceğim. Öldürsem çünkü orada doğacağım, ben öleceğim yine. O yüzden öldürmemem lazım. Burada dursam daha iyi. Ama kardeşim onu vursaydım ben. Yani orada bir vuruş daha yapsaydım, o vuruş kaçtı ya. Orada kaçırmasaydım ultim dolacaktı. Ya gene bir sik yapamazdık ama yine de ultimiz dolmuş oluyordu yani. Hiper'i mesela şimdi kullanabilirdik. Ama hiçbir şey istediğimiz gibi gitmiyor her zamanki gibi yani. Bir sikim de doğru gitmiyor, anladınız mı? Bir sikim doğru gitmez mi? Evet, bir sikim de doğru gitmiyor. Vay orospu nedir bu ya? Ne bu amına koyayım? Tamam. Lily ulti boşa attı. Ultim bir dolsa artık heh. Şöyle. Vay orospu, nereden geldin amına koyduğum ya. Ya bu kadar da bala göte neyse. Takılalım abi. Buradadır o. Aha. Çok iyi, çok iyi, çok helal lan size. İyi, bizim adamlar bir şey yapmış bak bu sefer. Bir an dedim lan maç gitti, taşıyamadık vesaire ama. Önemli, şu an güzel. Lazeri ya bu kadar salak olunur bak. Bir şey diyeyim mi? Bu kadar salak olunur. Yemin ediyorum bu kadar salak olunur. Lan bir. Buradan tekrar izleteceğim size. Tekrardan zaten göreceksiniz neyin yanlış olduğunu. Bir orada mal gibi ortaya gitti. Amına koydum. Soldan gelsene aşağı aşağı kay işte. Hadi. Yok peki. Tamam, diğer maç alacağız bunları. Rahat olun arkadaşlar. Biz bunları alabilecek kapasiteye sahibiz. Göreceksiniz. Ama işte orada bir mesela aldılar yükü. Bir anda ortaya gitti. Lan niye ortaya gidiyorsun amına koydum. Soldan in aşağı. Adam hala bir şeyleri tutma peşinde ya. Zaten elmas amına koyayım. Elmas koymuş profiline. Cahil orospu çocuğu ya. Devam edelim soldan. Carl burada, o yüzden bu sefer onun mermilerini yemeden oynayalım derken direkt derken abi Lily bana gelmiş. Madem öleceğim ulti kastım. Tamam, fena değil. David ortadan orada bir sikim yapmaya çalışıyor ya, bir sikim yapamayacak derken. Ölüyor mu? Ölme lan David. Seni seviyoruz. Tamam, ultiyi kaçırdım. Önemli değil abi, şuradan gidelim dalalım. Peki. Rakip beni çok araya alıyor. Biz 3 kişi oynamadığımızdan dolayı yani az önce 2 kişiydik. Devamlı böyle 3 kişi olsak hani adamlar hangimize sıkacağını bilemediğinden dolayı kolay oynarız. Lily burada mıdır? Tamam. Yem etmedim bizimkilere. Güzel. Abi şu ultiyi artık kaçırmayayım ya. Sikeceğim elimi kolumu. Yeter yani. Tamam, bir orada niye vurdu? David geri kaç. Allah için bak, biraz geri kaç. 3 yıl 3 elmas biz alırız gerekirsen. Rahat ol, geri kaç abi. Tamam. Şuna bir ulti. Gel buraya amına koyayım. Aynen. No skill yani. Tam bir no skill ama. Tamam. İyi, en azından hiperini kullandık. Boşa gibi kullandırtmış gibi bir şey olduk. Lily'de hiper şarj var. Acayip tehlikeli yani. Söyleyeyim. Lily'ye hiper ultimi atmam lazım. Lily bu ihtimal şurada doğacak. Tam bu çalda. Şurada görmüş oldunuz. Aynen öyle doğmuş. Hay anan niye? Ulan ne bu hız amına koyayım. Aa, almış lan bizimki, nasıl olur? Tamam, ben de bunu alayım.
Tamam. Salağa şöyle ufaktan dodge'lar gibi yaptım da pek dodge'layamadım. Ya nereden biliyorsun? Amına kodumun evliyası seni. Nereden bildin benim orada olduğumu? Telefonla mı konuşuyorsunuz siz? Ne bu yani? Devam. Sağdaki kahpeyi tutsam benim için yeter. Aa, nasıl yemiyorsun ama? Adam görünmezlik basmış. Abi hayır. Bit bit. Bitmiyor amına geri sayım hadi ya. Yeniden başlamış. Eyvah. Bizim adam öldü. Ya sokacağım ya abi. Ya biz niye sattık amına koyayım son anda? Ne oldu ya böyle? Yok. Gitti abi. Hadi lan oğlum. Yok, onu da öldürsem zaten hiçbir şey olmuyor. Evet. Diyorum ya, tam bir gerizekalılık. Ya gördünüz siz de burada saçma sapan amına koyayım, millet kendi eksi 120'ye götüne sok be Supercell. Ya herkes kendi başına bir şeyler başarmaya çalışıyor burada. Şuraya bak amına koyayım. İlk eldeki maçı hemen izleteyim size. Hızlan. Hızlan hadi bakalım. Hadi oyalama bizi, hadi hızlan. Hızlan hadi. Bak burada aldık elmasları. Bir baba baba. Nereye gidiyorsunuz mesela amına koyayım? Bak David'e bak, ne bekliyorsun burada? Neyi bekliyorsun? Babayı falan bekliyor herhalde. Neyi bekliyorsunuz kardeşim ya? Baba mal gibi aksesuar basmış orada. Peki abi devam edelim biz. Evet. Bir diğer maçımıza geçelim. Bir diğer salaklığı görün. Şahit olun, tanık olun. Daha ne kadar mallık olabilir artık bilmiyorum ama bir görün yani. Taş madeni tamam. Yine aynı map. Yeter. Kendim boğazlayacağım yeter. Aynı adam yine geldi yanımıza. Team Bro. Bunların aslında şu IP adresleri evlerini bulsak amına koyayım, bir bombalasak. Öyle bir sistem olsa güzel. Bak drone'u alacaksın. Drone'a mesela bombayı takacaksın, anladın mı? Bunun evlerine doğru drone'u şarj edeceksin. Böyle şarjı %100 yapacaksın işte drone'un. Gideceksin abi 50 kilometre mi git, ülke dışına mı çıkacaksın? Çık amına koyayım drone'la. Banlayalım Lili'yi, gereksiz no skill. Çık amına koyayım evine şöyle dal amına koyduğumun çocuğunun, patlat evini ya. Miko öneriyor. Piçe bak, ne öneriyorsun lan yarram kafası. Piçlik yapıyor şu an ha. Al amına koyayım. Bir sen mi biliyorsun ya? Yemin ediyorum sabah da bir tane böyle salak geldi. Adam Lily seçiyor lan, özgüvensiz amın evladı. Sen Lily seçiyorsun bir kere, geliyorsun bana bir isme bak lan, Team Bro lan. Oğlum sen Team Bro'sun amına koyayım, kendine gel lan, sen bana falan öneremezsin karakteri öyle saçma sapan aşağı geçemem benimle. Edgar almayan piç bu arada, onu da söyleyeyim buradan. Edgar almayan piç amına koyayım. Bekle sen bir alalım bunun önerdiği karakter. Bunun önerdiği karakteri alacağım. Rahat olun arkadaşlar. Edgar burada aldım, bekle. Bu Team Bro'nun bir hayallerini bir düşürelim suya. Hadi bakalım. Sen bir master atacaksın değil mi sen? Aynen öyle atarsın bakalım. Hatta daha bok gibi karakter varsa onu seçelim abi. Ne olabilir mesela?
Miko. Miko önermiş değil mi? Hadi Miko alalım. Miko alırız. Ne oldu, Miko öneriyordun? Bir daha önersene bakayım sıkıyorsa. Bir gram sıkıyorsa Miko öner bakayım hadi. Bekleyeceğim. Önermesini bekleyeceğim ya. Bunda bir İbni ile ayar oldum ya. Bir aa B he. Aa ne diyorsun ya sen B falan. Biliyor muydun sen öyle güzel karakterleri ya sen? Hadi bakalım. Hadi Team Bro mu daha büyük? Edgar mı? Hadi bakalım. Göreceğiz. Boz maçı hadi bakalım. Bu içinde bozarsın. Bana sıktığı anda da gideceğim, oynamayacağım. Kenara köşeme çekilirim ben. Umurumda değil. Piçlere bak yani, kimlerin kimlerin diline düşüyoruz ya, eline düşüyoruz ya. Şebeğin çocuk oyuncu aldık biz iyice. Hadi bakalım Team Bro. Evet, elmas piç seni. Hadi bakalım. AFK rolü şöyle. Azıcık takılacağım. Şöyle aynen öyle abi. Bir de şu ibneye biraz şey yapalım. Şöyle şöyle sıkalım da biraz morali bozulsun ama mutlu olsun istemiyorum. Ben üzgünken bu sinirliyken bu adam kazanamayacak. Mutlu olamayacak kesinlikle. Sıkmaya devam. Edgar'a da buff gelmiş olardı. Onu da demiş oluruz. İyi oldu. Bu rakip ne mal mı böyle? Abi ben oynamıyorum bile, rakip nasıl böyle 2 ve 3 atamıyor? Yemin ediyorum gına geldi. Domaltalım. Ama öyle yani. Öyle ama yani. Peki. Yine o bir can bitmek bilmedi. Kesinlikle bitmiyor. Ben şu Draco'ya daldığımda şöyle bir canlı adam bir tane görmedim ki Draco o bir saniye harbiden bir saniye olsun. Hepsi 2-3 saniye. Yalan amına. Yine dalıyorum, ulti kasıyorum. Ha. Hiperim de kasılıyor. Ölmüyorum bu arada, fark ettiniz mi? Edgar kötü karakter değil miymiş lan? Edgar iyi karaktermiş. O hiper çok sıkıntı olacak Draco'yla, evet. Biraz geri çekilmeleri lazım bizimkilerin. Abi elmas bende olsun. 10 elmas gidip atlamayan şerefsiz, bak ciddi diyorum. Gidip satmayan şerefsiz. Ama önce kurtaralım. Hani kurtarmadan satarsak olmaz. Derken kurtaramadık zaten. Ölmüyor ki karakter. Bir yandan biri canlıyor. Bir yandan adamın kendi ultisiyle doluyor canı sürekli. Devamlı böyle. Bitmiyor yani. Döngüden çıkamıyoruz abi. Hadi hiperle mal mal gidiyor adamın şey duvarlara bak. O. Kullan. Adam gibi kullan hiperi, çok iyi. Zaten maçta evet, çok güzel abi. İşte aradığım maç ya, işte böyle ya. Kazanamasın abi Team Bro gibileri ya. Böyle güzel, ben böyle mutluyum. Hadi bakalım. Bir diğer maçımıza geçeceğiz şimdi. Geçtik bile. Ne yapsak bu sefer? Sağdan mı gitsek soldan mı? Sikimizin keyfi ne istiyorsa abi. Hadi bakalım, şöyle bastım gidiyorum. Bana falan sıkıyor da bana sıkmasın. Bu Team Bro'nun suçu her şey. Ben burada Edgar seçer miydim ya hiç? Öldürdüm, tamam. Şuna da biraz dayayalım döşeyelim diyeceğim, zaten gerek kalmadı. Evet, bir bas o kalkanı, çok güzel. Kalkanı her bokta bas zaten ama. Beleş ya, basarsın. Evet. Güzel. Fena değil, bizim adamların baskısı iyi durumda şu anda. Ne bak ne umutlarla girdiğim oyuna. Ulan diyorum strateji oyunu bu. Strateji yaparız. İşte seçimler yaparız. Seçimlerimiz bizi kazandırır, bilmem ne olur falan filan. İyi bir oyun geçiririz diyorum. Salaklığı görüyorsunuz değil mi? İnsan nefes kırılıyor.
Ultiyi basmasam da olurdu da. İşte o an bir an basasım geldi. Belki öldürürüm diye. Öldüremedim. İşte bir an belki olur mu? Belki bilmem ne eder miyiz falan diye öyle ulti kullanmamak gerekiyor bazen de. Devam edelim. Hiperimiz var şu an. Hiperle işe bak. Gel buraya. Öldüreceğim onu, rahat olun. Tamam. Öldüm mü üstüne? Ölmedim de bayağı iyi. 90 canlı hayattayım abi. Şimdi Draco'nun hiperine karşı bizimkiler kaçar mı? Kaçabilirler mi? Oğlum Draco beni nasıl gördü oradan da? Oo, bayağı da şeymiş Byron menzili. Maşallah varmış yani. Tamam, bizim adamlar hayatta hala. Fena değil. Şunu yapmayı seviyorum Edgar'la. Dal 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 dal. Atla dal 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 atla, anladın mı? Bu. Edgar bu. Gel abi. Domalı ver. Çok güzel. Zahmet olacak yani. Sen bana sıkıyor musun? Bekle sen. Ben birazdan şey yapacağım. Rahat ol. Maçı satacağım. Oynanmaz bende olsun. Maçı güzelce satacağım senin. Merak etme. Hadi bakalım. Bugün yayına girer miyim? Onu da söyleyeyim. Bugün girmem çünkü saat çok geç bile oldu yani, anladınız mı? Zaten video 6'da yüklüyorum. 7-8 gibi yayına girsem yani video izlenmiyor o zaman da. Ama şöyle bir şey diyeyim lan madem. Saat 9'a kadar videoya 250 like gelirse yayına girerim. Aynen öyle. Bunu da söyleyeyim videonun sonundayken de. Hadi bakalım. Duralım burada. O eleman biraz boşluğa falan sıksın. Çalda beni vuramasın Rafs. Devam edelim, tamam. Buradayız artık. Tamam. Dikkat abi. Atlayabiliriz. Hani ölmeyiz ama ultisini harcattırırız diyecektim. Harcamadı. Nerede bu adam? Bu adam. Nerede? Tamam, gitmiş sağa. İyi, okey. Beni burada salması açıkçası fena olmadı. İyi oldu benim için derken yemeseydik olurdu yani. Tamam. Öldüm. Peki, en azından elimizde ultimiz var yani şimdi. Hiperimizi de kasmaya bakalım biz abi maç bitince. Ya bitene kadar. Şöyle gidelim bir şuna. Gel buraya mesela derken öldük ama ya. Adamın ultisi kurtardı yani günü. Neyse, fena değil abi. Hala iyi. Bizim bu kar nasıl topluyor elmasları hiçbir fikrim yok ama adam topluyor. Ama ölsün tüm elmaslar bende olsun, ben gidip satacağım, ciddi diyorum. Satmaya da bilirim ama. Yani vicdanım el vermeyebilir. Çünkü ben vicdanlı bir adam. Bu diğer randomlar gibi orospu evlat değiliz yani. Neyse. Takılalım. Hani aşamalı yapacağın en iyi şey sinirine hakim olmak abi. Sinirine hakim olacaksın yani. Şunu atlasak havada domalttılar bizi, eyvah. Kaçar mı bizim adam oradan? İyi ulti basıyor en azından. Allah'tan oynamayı biliyor. Ya öyle adamlar görüyorum ki la sıcak bölgedeyiz. Adamlar 90 olmuş. Biz de hani 90 da biz 80, 70, 60 falanız atıyorum ya mesela. Ama adamların 90 olduğu şey. Hani adamlar maçı bitiriyor, anladın mı? Ulan maç bitiyor. Adam hala şey böyle. Tur bitiyor. Tur diyorum ya. O aşamalı şey de bitiyor yani. Lan maç bitiyor zaten. Hiperi kullanamayacaksın. Adam basmıyor hiperi ya. Böyle ilginç adamlar var ya.
Devam edelim. Tamam. Rakip şu an kontrole... Bravo, güzel bir atlayış. Ya adam ne kadar abi bok gibi atlasa da yine de işe yaradı. Neden? Çünkü adam karakteri güçlü. Aynı zamanda Supercell tokmakçısı böyle. Supercell tarafından korunuyor özel olarak. Hadi bakalım şu Draco'ya atlayalım abi. Ölür müyüz? Ölmeyeceğiz gibi. Ölür müyüz şimdi? Şimdi öldük. Bizim adamlar buradan yaşar değil mi ya? 2 saniye içinde de domal mı versinler? Çok güzel, evet. Fena değil ya. Oynadık mı? Bakalım istatistiklere. Edgar almamıza rağmen bence oynamışız. Adam da 10'a 1 oynamış. Bir önceki el niye böyle oynamadın ha? Bu kadar madem sen oynayabiliyordun. Madem oyun hakkında bu kadar bilgi hakkına sahip bilgiliydin yani. Nasıl kaçtı ultiyi güzel kullandı değil mi? Nasıl böyle ultilerle böyle 10 numara şey yaptı, kullandı, fark ettiniz mi? Nasıl Draco'dan kaçıyordu? Bu el niye dümdüz gelemedin ama ayaklarını kullanamadın mesela. Her neyse şurada ödül falan varsa açalım. Bakalım var mı? Peki hiçbir şey yok. Burada şu vardı, bunu açalım. Hadi bakalım. Bunu da ilk defa açacağım. Bakalım ne verecek bilmiyorum hiç. Baş aşağı derken geçti. Tamam. Hadi bakalım. Buradan skin mikin veriyor diyorlardı da sanırım hikaye mi ya o iş? Göremedim bir skin ben. Arada da veriyor olabilir. Peki evet Edgar. Çok güzel. En sevdiğim karakteri Edgar verdi son anda da. Aha skin verdi. Bu ne? Bu ne lan? Buna bak. Bu ne, bir sürü kredi. Ne oluyor oğlum? 1 milyon tane kredi verdi. İyi, fena değilmiş. Bunu biriktirip biriktirip açarız artık. Hani bunları da açtım. Bunlardan bir skin çıkmıyor. O yüzden diğerini biriktiririz. Bunun skin'e de şöyle bakalım. Güzel skin bu arada. Bir de bunu her açtığımızda veriyor mu ya? Onu da size sorayım arkadaşlar. Her açtığımızda böyle skin veriyorsa iyi. Bir de skin de fena değil. Güzel baksın oğlum. Normal karakter bildiğim bu. Tabi şuraya Amerika bayrağını koymayı unutmuyor piçler. Her neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Kendinize bakın. Abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz. Bay bay.